Aşık bensem sevdiğim sensin ve ben hala yaşıyorsam sebebi sensin. Sürekli aklımdasın, nereye gitsem sen, nereye baksam sen, ne yapsam sen, iyi ki de sen, seni çok seviyorum. Güzel gözlüm, ömrüm, huzurum, nefesim, aşkım, sol yanım. Gel sarılalım, üstüm başım sen koksun. Hayatımda iyi ki oldu dediğim tek şey seni sevmek oldu. İyi ki varsın, sesi huzur, gülüşü ömür olan sevdiğim. Bütün nefes alışlarımın sebebi sensin. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Ben yolumu senin kalbinde buldum. Başıma gelen en güzel şeysin. İyi ki varsın kalbim. Gittiği yere kadar değil, ömrümün yettiği yere kadar seveceğim ben seni. İyi kim. Sarılabilsek ve öylece kalsak, hiçbir şeyi umursamadan. En güzel varlığım, hayatımdaki en güzel şey sen. Çok şey istemiyorum ki, ben sadece ellerinde ellerimi, gözlerinde gözlerimi kaybetmek istiyorum. Seni istiyorum, sadece seni.